Gol attı. üç bir oldu Burak Yılmaz. Ceza sahasına. Şahin nefis bıraktı topu. Şut ve top ağlarda. Top ağlarda Burak Yılmaz bir kez daha sahnede elli yedinci dakika. Bravo Burak. üç iki oldu maç.
Fonte ceza sahası çok kalabalık. Yerden oynadı. Jonathan David. Şimdi Weah ceza sahasında. Weah çevirdi. Burak vurdu top ağlarda. Burak Yılmaz attı. bir bir oldu maç. Oyuna girdi. Golü attı Burak. İkone hareketli. Jonathan David hareketli. İkone. Burak bekledi topu. Aldı Burak. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Burak işi bitirdi. Burak Yılmaz oyuna girdi, işi bitirdi. İşte golcü farkı. bir sıfır yenik durumdayken girdi. iki bir öne geçirdi takımını.
Yusuf Yazıcı topun üstüne atladı. Akıllıca Braderic önünü boşalttı. Yerden pasını verdi. Burak Yılmaz ve gol! Burak Yılmaz affetmedi. Takımını öne geçirdi Burak. Burak Yılmaz Yusuf Yazıcı'dan böyle alıyor. Fileleri havalandırıyor.
Rinaldo içeri doğru Bamba pası Burak düzeltti topu, Burak vurdu ve gol! Burak Yılmaz! Kral sahnede iki bir oldu. Burak Yılmaz attı. Kontrol. Kaleciden Bamba süratle dokundu. Bamba içeri çevirdi. Burak Yılmaz! Burak Yılmaz! Seken topu tamamladı. Kral gollerine devam ediyor.
Peki. Nefis döndü Renato Sanchez, Burak Yılmaz pas bekliyor. Burak'a doğru. Burak ceza alanında. Çaprazda. Gol pozisyonu, gol! Burak Yılmaz attı. Golcü attı, Lille'in golcüsü. Ocak ayından sonra ilk kez çok kritik bir maçta gol sevinci yaşıyor Burak Yılmaz.
Konsantrasyonunu sağladı. Burak geldi. Vurdu Burak! Burak Yılmaz! Mükemmel gol! Burak Yılmaz! Harika bir gol attı. Botman uzun oynadı. Yusuf aşırttı topu. Burak şimdi. Burak gole gidiyor. Karşı karşıya. Burak! Burak Yılmaz! Gol, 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 Gol! Burak Yılmaz attı. Burak Yılmaz. üç iki öne geçti Lille. Mükemmel aşırttı topu.
Şimdi Burak. Burak vuruyor ve gol! Kralı tutabilen aşk olsun. Kralı tutabilen aşk olsun. Yine attı. Fransa'nın kralı yine attı. Burak geliyor. Burak Yılmaz. Burak ve gol! Burak Yılmaz. Pas hatası çıkamadı Lens. Burak Yılmaz. Burak kaleye baktı. Burak! Ne yapıyorsun Burak? İnanılmaz! Lille şampiyonluğa taşıyor.
Yusuf şimdi. Yusuf gitti. Ara pas Yusuf. Savunmanın hatası. Hamle yaptı David, kalecinin müdahalesi. Penaltı. Penaltı Benoît Bastien penaltı noktasını gösteriyor değerli seyirciler. Lille ikiye yakın. Burak Yılmaz geliyor. Burak gol! Top ağlarda. Kral! Kral iki sıfır yaptı skoru. Kral adım adım şampiyonluğa taşıyor. Lille'i.
Burak Yılmaz, solda boşluk var. Burak gördü o noktayı. Topu gönderiyor oraya. Bamba kaleye bakıyor. Şut ve top ağlarda gol. Gol, gol, gol. Lille golü buluyor otuz ikinci dakika.
Baktı kaleye. Ortaya döndü. Gol pozisyonu olabilir. Sırtı dönük geriye döndü. Burak Yılmaz şut, mükemmel gol. Nefis bir gol Bamba. Müthiş vurdu Bamba. Lille bir sıfır önde.
Şu kalabalık geldi Lille. Bradaric yaptı ortayı. Burak indirdi. Ikone, Ikone gol! Asist Burak Yılmaz, gol Ikone. Dakika altmış beş, bir bir. Burak göğsüyle indirdi. Ikone gol attı. altmış beşte.
Bamba geriye doğru gönderiyor. Bir anda top Burak Yılmaz'ın önünde kaldı. Burak ilerliyor. Yusuf yanında. Burak attı pası. Yusuf ve gol! Asist Burak, gol Yusuf. İkiyi buluyor Lille. iki sıfır.
Ikone düşündüğünü yapamadı orada. Hatalı pas. Burak kaptı topu. Burak çevirdi ortaya ve top ağlarda gol! Burak attırdı golü Jonathan David'e. Burak Yılmaz yine sahnede. Golün adı bu kez Jonathan David.